İnanması çok zor.
Bunu yapmak ne kadar sürmüştür? Zanaatkarlar, mühendisler.
Evet, eserleri hala duruyor. Ama onlar artık yok. Kral servetini böyle cezbedici bir hedef yerine halkını korumak için kullanmalıymış.
Aşağı merdiven buldum. Daha doğrusu geriye. Taca nasıl çıkacağız sence?
Helikopteri getirdin mi?
Evde unutmuşum.
Tüh, o zaman tırmanacağız.
Buraya gel. Karşıya geçebiliriz.
Tamam, hazır mısın?
Önce sen. Tamam. Şimdi nereye?
Yukarı bir yol bul. O halde çıkalım. Tamamdır.
Yakından çok daha etkileyici duruyor.
Ve daha da yaklaşıyoruz. Özür diliyorum. Yukarıya.
Geldim.
Hadi bu taraftan.
Peki bu güvenli mi?
Hep aynı şeyi sorup duruyorsun. Hiç güvenli olmayacağını farz edersen vakit kaybet.
Aa, olamaz.
Siktir. Bu arada kesinlikle güvenli değil.
Gördüm. Geri çıkabilecek misin?
Evet. Sen devam et. Ben yetişirim.
Gel, elimi tut.
Sorun yok. Hallederim.
Uzatma da kabul et. Gel bakalım.
Lütfen dediğin için kıramadım.
Lütfen falan deme. Ganesh'in engelleri kaldırdığını sanıyorum.
Eğer kötü niyetli olduğunu düşünürse bal gibi de engeller.
Bu yüzden mi Halebidu için seçilmiş?
Kendisi iyi talihin de tanrısı. Refah ve başarı için ona dua edersin.
Anladım. Bayağı güzelmiş. Geçmenin tek yolu gerçekten bu mu?
Evet.
Eğleniyor musun?
Belli değil mi? Ah, İnanılmaz.
Ah,
Eğleniyor muyuz?
bu yaptığım en çılgınca şey.
İyi mi yoksa kötü mü?
Sonra söylerim.
Ah! Ah! Tamamdır. Çok iyi gidiyorsun ahbap.
Sağ ol. Taca ulaşsak çok daha iyi olacak.
Hala Asav'la karşılaşmadık. Dilimi ısırayım.
Buralarda. Yukarıda olduğunu sanmıyorum.
Nedenmiş?
Onda bu kadar tırmanacak göz yok.
Sanırım taca doğru sallanabileceğimiz bir yer gördüm. Birazcık daha ileride. Sağ ol.
Acele et, tırman. Kayıyorum.
Değdi mi?
Etkileyici.
Evet.
Şimdi bundan nasıl iniyoruz?
Tamam. İşte böyle yavaşça.
Ciddi misin?
Ne zaman geri döneceksin?
Tamam. Burası daha sağlam gibi.
Ağzını hayra aç. Pers ordusu da olmasa buraya giremeyecektik. Vay be, iyi atış.
Perslerde trebüşe varmış.
Trebüşe mi? Sen de herkes gibi mancınık desen olmaz mıydı?
Trebüşe bir mancınık türüdür. Bunun gibi daha ağır cisimleri taşıyabilir. Onları daha uzağa atabilir.
Evet, bunu askerde mi öğrendin?
Wikipedia'dan baktım. Herkesin yaptığı gibi.
Hazır mısın?
Önden buyur.
İnanmıyorum. Eski dostlarımız Parashurama ve Ganesh.
Dost, savaşıyor gibiler.
Hindu tanrıları iblislerle savaşmadıkları zamanlarda birbirleriyle savaşırlardı.
Evet ama bu adil. Ganesh savunmasız.
Ne yapalım? Belki de onun tarzı böyledir.
Burayı resmen dağın yamacına oymuşlar.
Öyle görünüyor.
Kapıya barikat kurmuşlar. Pek bir faydası olmamış.
Perslerin yukarıdan gelmesini beklemiyorlarmış sanırım.
Önceki iki istiladan sonra her şeye hazırlıklı olmalarını beklerdim.
Belki de yenilgiye uğrayacaklarını düşünmediler. Buradan.
Arkandayım.
Hey bak, silahlar. Haklıymışsın Nadine.
Bazen tutturuyorum. Bunlar Perslerin mi?
Aa, Hoysala ve Pers karışımına benziyor.
İlk savunma hattı.
Ufaktan aşama kaydediyoruz. Hey, yine o kapılardan biri. Bir bakalım. Güzel, bu çalışıyormuş bak. İşte böyle. Biraz ışıklandırma iyidir.
Burası mezarlık gibi.
Hinduların pek mezar adeti yoktur. Genelde yakmayı tercih ederler. Çok güzel bir seremonidir. Antiyeşti, Sanskritçe son fedakarlık demek.
Fedakarlık mı?
Bedenlerimizi ödünç alınan araçlar gibi düşün. Sonunda iade ediyorsun ki başkaları da faydalansın.
Hoş bir düşünceymiş. Tabii bu zavallılar kaçırmış.
Hey, yukarı. Bu da ne böyle?
Tanrım. Burada bitmiş. Son direnişmiş.
Ah, İmparatorluğu kurtarmaya yetmemiş. Ama en azından bize kaldılar. İşte giriş burada. Nadine, arkadaşa yardım eder misin?
Tabii.
Gel ihtiyar. Tamamdır. Affedersin. Pardon.
Gitgide yaklaşıyoruz.
Umarım bunlardan yakınızdır.
Bu mekanizma tanıdık geliyor.
Umarım suyu falan açmıyoruzdur. Ha. Bu biraz farklıymış.
Bunlar ne böyle?
Bir tahminde bulunacağım. Bir tür mekanizma ve açacağı şey de işte o kapı. Pekala, sol tarafa bakarsak Shiva Parashurama'ya baltayı veriyor ve sağda da bizim Parashurama Ganesh'in dişini kesiyor.
Nasıl? Baltayla mı?
Evet.
Ganesh'in babası Shiva'nın Parashurama'ya verdiğiyle mi?
Evet.
Manyakça bir şey.
Aile işte. Hadi şu kapıyı açmayı deneyelim.
E nasıl olacak peki?
Sanırım uğraşırken öğreneceğiz. Bakalım bu neye yarıyor? Tamam, bu parçayı benden uzaklaştırdı.
Gölgesi de hareket etti.
Bunu deneyelim. Sen şuraya geç. Ne olduğunu şimdi anladım.
Gölgeler sembollerle uyuşuyor.
Evet, bakalım hepsini hizalayınca ne olacak?
Eğlenceli bir şey gibi.
Peki bu nasıl? Tamam. Ya şimdi? Ve şimdi... Sanırım oldu.
Başardım. Kapı açıldı.
Hep yaptığım şeyler. Sala ve kaplan. Hadi bakalım.